Buyurun oturun.
Toplantımızın aciliyeti nedir kumandan?
Bir telgraf aldık. Müttefikler arası bir tahkik heyeti Smirne'ye geliyor. Ateşkes anlaşmasının gereklerine uymadığımız iddialarını araştıracaklar. Türklere zulmettiğimiz iddialarını da rapor edeceklermiş.
Oysa Türklere gayet iyi davranıyoruz.
Buna şüphem yok. Lakin bu komisyonun raporları başımıza büyük dertler açabilir. Fransa adına Philippe Fabien, İngiltere adına William Charles Hamilton ve Amerika adına Richard Johnson teşrif edecekler.
Misafirlere isimleriyle hitap etmek iyi bir karşılamanın gereğidir, öyle değil mi albay?
Heyet Smirne'de olduğu süre içinde baskıyı durdurun. Kimseyi kışkırtacak bir şey yapmayın. General, bu sorumluluk sizin.
Baş üstüne kumandan.
Yarın akşam konuklarımıza bir yemek düzenleyeceğim.
İyi düşünmüşsünüz kumandan.
Toplantı bitmiştir.
Eşref Paşa'nın cesedini buldunuz mu albay?
Henüz değil kumandan. Her yeri arıyoruz, en kısa sürede bulacağız.
Umarım. Yoksa kimse Eşref Paşa'nın öldüğüne inanmayacak. Bir ölüden kahraman yaratmak istemezsiniz herhalde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.